Hepinize merhaba arkadaşlar. Telefon kasma diyorum ya. Niye başlangıçta kasıyor? Bugün sizlerle birlikte Forsaken oynayacağım. Daha yeni 10 dakikalık video çektim. Hepsi de boşa gitti yani. 20 dakika falan boşa gitti bu video için. Beğeninizi alırım. Büyük ihtimal hileyle oynayacağım. K'ye alıp. Ama K almanın da ayrı bir derdi var. Çünkü neden derseniz. Şimdi ben K'ye aldım diyelim. Hileyi açtım. Hile açınca ne oluyor mu? A, O, A, A. Telefon bir donuyor. Patlıyor, patlıyor. O yüzden Forsaken videosu çekmeyi sevmiyorum. Çekmeyeceğim de büyük ihtimal. Ama eğer çok beğeni gelirse severiz. 10 beğeni falan gelsin yeter bana. Forsaken'i seviyor yani millet. Şöyle söyleyeyim. Forsaken videosunu çeken çok da şey yok zaten. Forsaken videosu çekmeye başlayacağım. Ama şöyle bir sorun var. Telefonumu görüyorsunuz. Bir de benim telefon çok hızlı ısınıyor. O yüzden yeni telefon almam gerekiyor. Olmazsa PUBG videoları falan çekeriz ya da küçük oyunların videolarını çekeriz Roblox'ta. Ama ben Forsaken'den başka oyunu oynamıyorum genellikle. Bir tane Iron Man oyunu var, onu da oynayabiliriz. Çok heyecanlıyım ya. Sen bu videoyu beğenin. İleride daha güzel videolar çekelim. Yani şöyle söyleyeyim, biraz utanıyorum tabii. Sesimle çok az video çektim. Neyse ben bir kere alıp geleyim o zaman. Size çok güzel bir video çıkaracağım. Hadi görüşürüz. Video çekmemizi isteyen falan varsa yorumlar kısmında yazsın. İyi oynayan falan. Neyse, scriptlerimiz burada. Hiç scriptlerin adlarına falan bakmayın. Çünkü çok saçma. Ondan bir shutter, o zaten isimsiz nişancı. Demir adam, işte o demir Iron Man dediğim oyunun script'i ama bu script sadece para kasma script'i. O yüzden bu script'i kullanmam büyük ihtimal. Neyse bunları geç. İtalyan anomali şey oyunu. Bir anomali çal falan bir tane oyun vardı ya, adını unuttum. Neyse, iki tane hilemiz var. Bir tane hilemi, aslında bir tane hile kullanıyorum. Ama neyse şu hileyi de açıyorum artık. Heyecan olmuş. Alışmışsın. Neyse main'e tıklayalım buradan. Auto take item, bunu açalım. Auto at pizza, bunu açalım. Auto bloğu açmayacağım. O zaten Quest için useri. Yani neydi lan, oyuncu muydu adı? Unuttum valla. Neyse. Buradan Infinite Stamina var. Script'in ismini istiyorsanız büyük ihtimal açıklamaya koyarım. Eğer açıklamada bulamazsanız yarınki videoda onu da gösteririm. Her gün düzenli video yapmayı düşünüyorum. Bu sayede de büyük ihtimal abone kasabilirim.
Şu an 6. dakikadayım ben. Ama şu an 3. dakikada falan görüyorsunuz yani o derece. Oha lan. Ha, yenikten doğdu, pardon. Dur, Doğukan'a da yapacağım. Yapamadım. O zaman şimdi yaparım. Ben yanlış karakterle oynadım. İki kez alacaktım ben. Üç kez almadım, ona şükür edin. Neden kasıyor? VPN kullanıyorum. VPN arka planda çalışıyor. Hem VPN hem de ses kaydedici açık olduğu için ses kaydedici diyorum. Ekran kaydedici. Telefonda bir kasma yaşanıyor. Evet, videoyu beğen. Hemen. Elim beğeniye gitmiyor gibi duruyor. Telefon hayır. Nokia'ya dönüşme. Benim telefon çalıyor, bir dakika. Her insanın kafası böyle. O yüzden hiçbir insanı dışlamayın. <laughs> O nam nam nam. O nam yaptı. Nam nam nam. Öldük o. Vay. Abi gelme. Abi vallahi 200 tane çocuğum var evde. Abi 200 tane hasta kızım var. 200 tane hasta erkeğim var. 400 çocuğum var toplamda ama hiçbirine çocuk demiyorum. Çünkü hayvan oğlu hayvanlar. Pardon, ben hayvan değil. Kitimizi dönelim. 20 dakika bir video görüyorsanız doğru görüyorsunuz. Hop, telefon hayır. Büyük risk aldım. Kaçabileceğim mi? Kaçamayacağım. Kaçtım. Helal lan, kaçtım lan. Hile olmasa ben gebermiştim. Dostum, bu hileye bayılıyorum. Teşekkürler adamım. Kendi yolumu kapattı. Buraya çağırayım da bir. Adamsın. Hile mi bu Elliot? Elliot da benim gibi hile galiba. Çünkü oradan nam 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 satıyor.
Beni kovalama, yakalayamam. Infinite Stamina var. Otoblok bu arada sadece çalışıyor de çalışıyor da. Çoğu karakterde çalışıyor da en çok Jason'da çalışıyor. O yüzden Guest'i pek oynamıyorum. Millet genellikle yavaşlık geldi ya. Neyse. Hop kaç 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 kaç. Kaçın kaçın. O yakalayacak az kala. Ben niye kaçamıyorum? Delireceğim ya. Bir atasözüdür. İnsan ol, hayvan olma. Gel lan gel lan. Senden korkan senin gibi olsun. Ananı satayım vallahi abi özür dilerim. Ona adamdaki <laughs> geliyor ki. Lan geliyor geliyor 50 ot kafana. Gel hadi gel. Gel. Patlattı lan, adamda akıl varmış. Bak şu an öyle bir kriz geçiriyor ki. Öldü. Öldü. Tamam. Bu videoda kaç maç attım ya ben? Bir maç mı attım? Neyse. İkinci maçımızı da atalım. Bu arada hileyle çok kasmıyor. Siz de severseniz Ultra Mega Baba Piro halimi gösterebilirim. Var ya bir de ünlü oluyor musun tamam mı? Efsi olur ya. Efsi. Oo bu durum katil Joker. Joker bence oyunun en kötü katili. Yani şey bile Jackson bile ondan iyi yani. Nedense bana hiç iyi gelmiyor. Bir de şöyle bir jeneratörü hızlı tamir etme var. Para kasmak istiyorsanız tam sizlik. Ama ben genellikle jeneratör tamir etmeyi sevmiyorum. Şu an Jolki'de 30 yerden saldırıyorlar, hiçbiri de değmedi ha. Var ya bu Elot'ta bir şey var, hile bu Elot. Kaç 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 kaç. O E'ye bak, o E'ye.
Şu an bu John Kick ne yaşıyor acaba? Çok merak ettim. Ne yapalım? Bu yaptılar sorular çok. Hop bak hilemiz. Neyse bakın şöyle bir emot. Lan. Ben şuradan gidelim. Ondan satın daha da geldi. Neyse ben önümü görebiliyorum en azından. Aha vallahi bak şu körlük aşırı OP bir şey. Bir de süresi az. Tam OP oluyor. Şellot nerede ya? 50 tane ot vallahi kendisi. Ha, gitti. Tuo Time canlandı. Tuo Time'in canlanmasını çok seviyorum aslında. Son saniyeler mesela o tavuk döner ayran geldi. Hayranım. Hayranınım. Hadi gel lan, yiyorsa gel. Tavuk döner ayran. Ben sana hayran. Çiğ köfte ayran yanımda şalgam. Memlekette lakabım Tarkan. İki çanta bindik banka. Bu kadar nakidi ne yapıcı banka? Arabi. İtali şanlaşı o gibi kızın geliyor geliyor geliyor. Oh. Oh. Bir kız bindi. Lan hayır. Ölmeyeceğim ki. Ölmem. Lan nasıl öldüm? What the hell? Tavuk dönerle konuşacağım. Benim tavuk döneri çok severim. Çiğ köfte ayran yanında şalgam. Memlekette lakabım Tarkan. İki çanta bindik banka. Bu kadar nakidi ne yapacak banka? Arabik. Abi hayranım yazdım. Dur. Hayranım. Dur Sigma boy. <laughs> Oğlum 50 otlar kazanmış lan.
Teşekkür abi. <laughs> Bonko. What the hell? Ben de sana hediye edeyim. Ya, bizim anlaşmaz. Bu son el bu arada. Bu elden sonra çıkacağım ben. Oy, bu ele özel. Jolkit oldum. Normalde. Hadi başlayalım. Bir anda çıkarsam büyük ihtimal ne oldu lan o ed. Bu arada arkadaş diyordum ya ben arkadaşımla oynayacağım. Evet, o arkadaşım işte tavuk döner. Hop bak kardeşim, ne yapıyorsun burada? Hop yer Anadolu çocuğu kardeşim. Memlekette lakabım Tarkan. İki çanta bindik banka bu kadar Var ya şu elde. Vallahi helal lan, iyi kaçtı. Şu telefonda olmasa. Ne kadar kaçabilirim ki yani? Öldüm. <clears throat> Oyunda şu an konuşmadım. Neden konuşmadım peki? Çünkü oyuna fokuslanmış bir şekilde oynadım yani. Sizden bu konudan da özür dilerim. Telefonda bayağı donmuş yani. Çok özür dilerim. Oyuna kendimi çok kaptırdım. Bu kadar donduğunu da kayıtta gördüm yani. Ben alıştım artık böyle donmaya ama kayıtta insanlar izlediği zaman nasıl kötü gözüktüğünü anladım yani.
İlk arkadaşımı
Ben tekrardan çok özür diliyorum.
Tamam, senden bir süre alalım. Abi şuna çok sinir oldum var ya. Nereye kaçabiliyor acaba? Öldü ki. Öldü. Hatta şunu da yapalım. Şu 50 otları sinir oldum yani. Sen uğraş. Helal. Aslanım benim. İşte böyle kasmalar oluyor. Sonra şöyle oluyor. Oğlum bayağı da çok herhalde. Arka plan seslendirme yapabilirim yani. Ya telefon. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Daha iyi videolar istiyorsanız, bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bu arada size şöyle söyleyeyim. 20 dakika olmuş bu arada. 23 dakika, 24 dakika falan oldu bu video. Siz büyük ihtimal 15 dakikadan falan izlersiniz. Yani o derece. Neyse yani. Bu videoda çok emek var bence. O yüzden görüşürüz diyelim. Hadi görüşürüz. Yarınki videoda görüşürüz. Ya da bugün de video çekebilirim ama yüklemesi çok uzun sürecek. O yüzden görüşürüz. Hatta videoyu bir şeyle bitirek. Bitti.